Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ee, biraz geç video atıyorum, kusura bakmayın. Ee, biraz rahatsızlık. Bu mavi ayna kuyruk bir önceki videoda dumanlı ile birlikte olan yavru. Uçumunu göstermiştim. Bu da başladı. Ee, bu videonun içinde yeni iki tane daha yavrumuz geldi Resul abiden, dumanlı. Onları da size göstereceğim. Ee, bu da başladı. Bunu da bir görürsünüz. Ee, bakarsınız. Bunda da taban çeviriyor. Uçumu gezmesi çok güzel. Bu da dişi. Ayna kuyruğu gelmek üzere. Umarım keyifli bir şeyler yapar. Yeni yeni başladı, biraz sertte. Evet. Evet. altı, yedi. Evet. Takla bol kuşta. Ee, bu da çok keyifli kuş olacağını düşünüyorum. Kuş havada. Kuş havada. Kırlangıç gibi. Ee, gezmesi falan süper. Daha yeni cücük biliyorsunuz. Bu da altıda. O dumanlı da altıda. Ee, gezmesi, kaybolması, kanatlarını kullanması süper. Ee, basıyor çünkü. Görebiliyor musunuz? Bilmiyorum, bakın gidiyor. Bu kameralarla da zor oluyor ama e, elimizden geldiğince size güvercin e, sevdamızı göstermek istiyorum. E, bu da yaklaşık bir on beş yirmi dakika uçacak. on beş yirmi dakika sonra e, bir kuş atacağız. O yavruları atacağım size görmeniz için e, hedefe. O şimdi birazdan zaten kendini yukarıya çekip kaybolacaktır. Zaten şu anda bile kayboldu. Ben bile göremiyorum. Birazdan en üst taraflara şöyle yukarıya çekecek kendini. Çok açık uçuyor. Çok keyifli, çok cilveli bir kuş olacağını tahmin ediyorum. Tabii kuş bu. Ee, biliyorsunuz bizim kankamız var, Alaca Doğan. <laughs> Almazsa inşallah hep birlikte e, kuşu görmüş oluruz diye tahmin ediyorum. Ee, vallahi şu anda yok. Gezmeye devam. Videoyu durduruyorum. Biraz kanatlarını ısıtsın. Ee, ondan sonra size e, gelip böyle hafif hafif kafa kaldırmaya başladı. Onları göstereceğim. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, aynı kuyruk havada şu an. Yeni gelen iki tane yavru dumanlı demiştim. Onları göstereyim size şöyle. Maşallah çok güzeller. Ee, bu taraftaki bugün bir aksiyon yaptı. Daha geleli üç dört gün oldu. Kalktı bir yabaninin peşinde.
Bacaksız bizi uğraştırdı. En son geldi ama. Kendi geldi indi. Ee, çok güçlü kuşlar. Çok keyifli kuşlar olacağını tahmin ediyorum. Zaten kuştan anlayan üstadlar baktığında anlıyorlardır. Göz çeperlerinden vesaire. Mavi havada. Güneş de çıktı şansımıza, bakalım. Güneş çıkınca kamerayla çekmek biraz zor oluyor. Şu anda uçuyor. Mavi Bey. Mavi hanım pardon. Dişi. Şöyle yakından çekeyim size yavruları. Soldaki erkek olur diye tahmin ediyoruz. Bu da dişi olur diye herhalde. Ama güçlüler. Güçlüler. Vallahi bu kuş işi var ya. İnanın çok zor bir iş. Hele oyun kuşu dünyanın bence en zor işi. Ee, buradan emek verip kuş uçuran arkadaşların hepsine selamlar olsun. Allah emeklerini boşa çıkartmasın. Atmacısı mı istersin? Şu otların içinden çıkan kedileri mi istersin? Yani sadece kuşu uçurmayla uğraşsak vallahi daha hızlı olur da bu kediyle havadaki e, alaca doğanla falan mücadele etmek bir yandan keyifli, bir yandan üzücü tabii. E, genelde de alaca doğan e, biliyorsunuz ki e, <laughs> kuşun en iyisini alır. Havadan o artık nasıl anlıyorsa onu. Evet, mavi burada geliyor. Şu anda. Evet. Kümes şey hedef semalarına geldi. Hedef semalarına geldi. Kuşu da bıraktık. Bakalım bir ya, hafif hafif yoklamalarını görebilirseniz. Şu anda gidiyor. Ee, yeni başladı. Bakalım bu nasıl olacak? Ee, bu videodan sonra bir sonraki videoyu dumanlıya atacağım. Dumanlı tam şu e, çam ağacının e, ikincisinden sonraki o küçük olanın yanından e, hedefe sefer yapmaya başladı. Onunla tam gücü daha olmadı. altıda o da. Son altıda. E, ama keyifli. Tüyü bitti sayılır. Çok az kaldı yani. E, kanat üstünü falan kapattı hep. Ondan sonra sizlere daha keyifli videolar çekeceğimize inanıyorum. Tabii bunları da başlatacağız daha. Daha bunları da başlatacağız. Bunları da başlatacağız. Bunları da göreceğiz arkadaşlar. Bakar mısınız? Maşallah, subhanallah. Elhamdülillah. Göz çeperlerini görüyor musunuz?
Keyifli kuşlar olacağına inanıyorum. Zaten onların e, öbür dumanlı onların e, soyundan olan bir kuş. E, aynı soylar yani. Güneş de vallahi nasıl bu kadar çıktı anlamadım. Biraz önce kapalıydı komple. Bulutluydu her yer. Hop diye güneş bulutun arkasından çıktı. Ee, bir tane bunları çıkarttık. Bir iki tane daha kuş çıkartayım. Hatta bakayım. Şöyle bir erkek mavimiz var. Onu çıkartalım. Şöyle gösterebilirsem. Bakın çok güçlü bir kuş. Erkek bir mavi. Eski kuştan anlayan arkadaşlar için yakından çekeceğim. Bıyığını görün diye. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bıyıklı. Eski çingene mavilerden. Güzel bir erkek. Kanatları da geliyor. İki buçuk yaşında falan. Bunu da inşallah size göstereceğiz. Eke olarak. Yavru da genelde herkes yavru kuş başlıyor oynuyor da sonrasını görmek biraz zor oluyor. Ekek, eke uçurmak daha keyifli oluyor yani. Zaten eke kuş da biliyorsunuz her zaman oynamıyor. Oynatmak için biraz tecrübe lazım ona. Bir de kuşun kanının iyi olması lazım. Ee, bu şekilde mavi yine gezme turlarına başladı. Durduruyorum tekrardan videoyu. Gelmeye başladığında devam ederiz. Evet, mavi geliyor arkadaşlar. Hedef semalarına girdi. Biraz önce bir kayboldu. Bu güneş güneş devam ediyor. Ee, vallahi herhalde kırk dakika olmuştur. Ben ara ara çekmek için ee, size kamerayı açıyorum. Uçumu çok güzel. Yavru olmasına rağmen. Fakat çok açık uçtuğu için inşallah başına bir iş gelmez. Ee, başına bir iş gelmezse güzel, keyifli, güçlü bir kuş olacağına inanıyorum yani. Mavi tam yakından çekebilirsem size erkeği onu da göstereyim diyecektim ama gel.
Maşallah. Maşallah. Yavrular uçmaya başladı bu arada. Söylemiştim biraz önce. Şu bir soldaki bana doğru gelen bir yabaninin peşinden gitti. Vallahi geri getirene kadar kuş uçur muş uçur falan. Eyvah dedim, gitti kayboldu. Ayıp olacak dedim şimdi Resul abiye. Ama sonra akıllı işte kuş geldi, kendi başına indi. Ee, kuş, kuş, kuş akıllı olacak abi. Bakın bu erkek mavi bir gün getirdim işte beşinci altıncı gün kanatları makaslı kalktı. İnanır mısınız yazın güneşin ortasında yani. Tam üç gün hiçbir yere teslim olmadı, hiçbir yere basmadı. üç gün sonra geldi, aç susuz indi. Hani bunlar güzel şeyler yani. Ee, ahlak önemli. Kuşta da ahlak çok önemli. O yüzden mavi havada böyle bir pırıltı verelim bakalım. Ne yapacak? Evet. Yukarıda tuttu ama dur bakalım. Heh, şöyle dönüyor. Evet. Kapanma var demiştim ya. Onları öğrenmeye çalışıyor şu anda. Güneş. Evet. Güneş maşallah var vallahi. Hadi bakalım, yap bakalım bir tane görelim. Ulan ağacın oraya gitme. Heh. Evet, gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi bu da taban direkt çeviriyor yani. İnşallah iner de yine şimdi de gösterir size. Cücük biliyorsunuz burada. Mavi uçmaya devam. Ona birkaç tane daha kuş atayım diyorum. Allah şeye. Çıkın bakayım, patlamasına mı denk geldik? Bayağı taklaya da dönmüş şu kadar. Çeksene oğlum dışarıya. Heh. Aferin. Burada. Geldi. Bakın. Maşallah. Maşallah. Vallahi öyle işte. Bu da başladı. Bir iki tane <laughs> söylediğim gibi çektik. Ee, size. İnişini de çekeyim. Geliyor bu arada.
Şöyle. Ya güneş var ya, mahvetti bizi ya. Bu güneşte video çekmeyeceksin aslında. Yoktu ben çekerken ama söylemiştim. Bakın geldi. Geldi. Aferin. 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 Geldi. Daha cücük. Bu da inişi. Bir daha dönecek. Geldi. Gel kızım. Gel. Aferin. Görüyorsunuz taklaları. Aferin. Döndü. Bakın hedefe. Maşallah. Subhanallah. İşte hedef eğitimi böyle oluyor. Bakın kuşlar yerde. Kuşların yerde olmasına rağmen güzel eğitim verirseniz, kuşun ırkı da güzelse, aferin kızım. Aferin. Su içmek yok. Dur, su içmek yok. Aferin. Arkadaşlar teşekkür ederiz izlediğiniz için. Ee, kuşların gelişmelerini böyle çekiyorum. Ee, bir aksilik olmazsa dumanlıyı da akşam üzeri çekeceğim size. Ee, kendinize çok iyi bakın. Ee, güvercin uçuran, emek veren, e, bu sevdayı yaşayan herkese selamlar olsun. Saygılar.